Geçtiğimiz dakikalarda Eğitim Şurası'nda alınan kararları aktarmıştık haberimizde. Şimdi o kararları T E D Yükseköğretim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu'yla konuşacağız. Sayın Pehlivanoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. E, madde madde bakalım istiyorum. Çok konuşulan, tartışılan maddeler var çünkü. Örneğin din dersinin birinci sınıftan itibaren zorunluluk olması kabul edildi. Sanıyorum şu an dördüncü sınıfta başlıyor. Siz bir eğitimci gözüyle bu kararı nasıl buldunuz?
Öncelikle müsaade ederseniz Milli Eğitim Şuralarının işlevliği üzerine bir iki şey söylemek istiyorum. Ee, ki bizi izleyen seyircilerimiz bu şuraların kararlarının ne kadarının e, gerçekleşebileceği veya gerçekleşmeyeceği ile ilgili bir karar sahibi olsunlar. on sekizinci Milli Eğitim Şurası'na baktığımız zaman beş başlıkta yüz doksan yedi tane tavsiye kararı alınmış on sekizinci e, Şura'da. Ancak on yedi on bir iki bin on iki tarihinde alınan kararlarla ilgili on dört başlıkta e, icra alanına yedi tane madde girebilmiş. Yani e, yüz doksan yedi maddenin sadece yedi tanesi uygulamaya geçirilmiş. Bir kısım alınan kararların ise tam aksi gerçekleştirilmiş. on sekizinci Şura ile on dokuzuncu Şura'ya baktığımız zaman biliyorsunuz burada dört ana başlıkta değerlendirme vardı. Aslında e, örneğin e, öğretmen niteliğinin e, arttırılmasında on iki, eğitim yöneticisi niteliğinin arttırılmasında on bir, okul güvenliğinde yedi tane de daha önceki şurada da zaten tavsiye kararı alındığını görüyoruz. Yani bugünün şartlarında baktığınız zaman şuralar genel itibariyle hukuki bir zorunluluğun yerine getirilmesi olarak gözüküyor. Şimdi ilkokul bir, iki, üçüncü sınıflara din derslerinin e, getirilmesine baktığımız zaman biz Türk Eğitim Derneği olarak şöyle düşünüyoruz ki biz on dokuzuncu Milli Eğitim Şurası'ndan önce T E D M E M olarak bu şura ile ilgili tüm görüşlerimizi kamuoyuyla paylaştık. Bu dört maddeyle ilgili ve bundan sonra önceki şuralarla karşılaştırmasını gerçekleştirdik. Şimdi biliyorsunuz dinin bütünleştirici bir etkiye sahip olması gerekirken maalesef ülkemizde sürekli olarak güncel siyasetin üzerinden ayrıştırıcı bir işlev e, görmeye başladı. Bu aslında dinin saf e, yapısıyla ilgili de sorunlar yaratmakta. Eğitim öğrenciler için yapılmaktadır. Eğitimde bakanlık, öğretmenler veya eğitim bilimciler bir amaç değil araçtır. Aslında baktığınız zaman ne şurada ne alınan kararlarda maalesef öğrencileri göremiyoruz. Birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda din eğitiminin konmasıyla ilgili e, bizim görüşümüz şudur. Bakın bilimsel bazı gerçekler var. Yani manyetik rezonans gibi sistemler devreye girdikten sonra beyin fonksiyonları ölçülebiliyor ve öğrencilerin hangi yaşlarda nasıl kazanımlara ait ola, sahip olabilecekleri de tartışılıyor ve açıkça ortaya da konabiliyor. Baktığınız zaman somuttan soyuta geçiş diye bir kavram var. Yani bir insan için niye on sekiz yaşında birey olma e, özelliği, e, reşit olma özelliği sağlanıyor? Bunun sebebi şu: on sekiz yaşına kadar bir insan Somuttan soyuta düşünce de geçebiliyor. Dikkat ederseniz anaokullarında bütün öğretiler dokunmak üzerindedir. Çünkü o çocuklar soyutla ilgili bir kavram geliştirmeleri mümkün değildir. Ancak somut üzerine oturuşlar. Zaten soyutla ilgili kavramları da öğretmeye kalkarsanız bazı tehlikeli algıların da oluşmasını sağlayabilirsiniz. İlkokul bir, iki, üçte de çocuklarımıza zaten okuma yazma gibi e, bazı konuları geliştirmede ve temel kazanımlarla ilgili ciddi bir yükleme yapıyoruz. Ve soyut kavramları henüz anlayamayacak olan bir çocuklara soyut kavramları vermeye kalkmanın e, bilimsel olarak bazı riskleri olacağını unutmamamız gerekir. Bize göre Türk Eğitim Derneği olarak burada olması gereken şey din dersinden değil de kültürümüzde çok önemli olan e, güzel ahlak ve etik üzerine çocuklara öğretilerde bulunmamız gerekir. Yani çocuklara temelde vermemiz gereken şey güzel ahlak, ahlak ve etik olmalıdır. Zaten din veya diğer değerler sadece okulda da kazanılmaz. Bunun aile ve toplum e, yanları da vardır. Bunları sadece o öğretiyle veya okulda ders olarak koymak e, sonuç getireceği e, noktasında emin olamazsınız ki birçok noktada zaten sonuç getirmemiştir.
Peki Osmanlıca dersi için ne düşünüyorsunuz? Bu da çok tartışıldı. Bu öneri bir ihtiyaçtan mı kaynaklanıyor? Kimler öneriyor bunları?
Yani şimdi aslında baktığınız zaman, ülkemize baktığınız zaman genç bir nüfusa sahibiz. Ve yirmi birinci yüzyılda bir neslin geleceği, bir ülkenin geleceği o neslin ne kadar nitelikli olduğuyla ölçülüyor. Tabii ki nitelikli olmaktan kastım kültürünü, özünü veya inancını bilmemesi veya öğrenmemesi değil. Ama dünya ile rekabet edebilecek çağdaş niteliklerde de onları e, donatmanız gerekiyor. E, biz aslında öğretmemiz gereken acaba Osmanlıca, Arapça veya başka bir şey midir? Yoksa biz önce Türkçeyi öğretebiliyor muyuz? Veya biz eğitimimizdeki temel sorunlarımızı çözdük mü ki bunları tartışmaya başlıyoruz? Biz önce öğretmen niteliğini arttırmalıyız. Öğretmen eksikliğini ortadan kaldırmalıyız. Birleştirilmiş sınıfları ortadan kaldırmalıyız. PISA sınavlarında daha yukarıya çıkmalıyız ki bizim fertlerimiz geçmişlerine layık bir şekilde gelecekte Türkiye'yi önder bir ülke haline götür getirebilsinler. Yani bir kitleye dönüşebilsinler, dünyayla rekabet edebilecek bir yığına dönüşmesinler. Onun için biz şahsen Osmanlıcanın zorunlu ders olarak gelmesi e, noktasında bunun bir anlam teşkil ettiğini düşünmüyoruz. Zaten biliyorsunuz sosyal bilimler liselerinde açıldığı günden itibaren Osmanlıca lisede zorunlu ders olarak okutuluyor. Ama biz daha bunu biliyoruz ki İmam Hatiplerde Arapça bile e, doğru dürüst öğretilemiyor. Ve Osmanlıca öğrenebilmek için Farsça ve Arapça ile ilgili de bazı şeyler öğretmek gerekir. Bizim çocuklarımızın bugün zaten liseye geldikleri zaman derste bir alakası kalmıyor. Çünkü lise diplomasının verdiği tek şey üniversite sınavına girebilmek için bir ehliyet. Başka hiçbir özelliği yok. Onun için biz bunun gerekli olduğu kanaatinde değiliz. Bunun seçmeli ders olarak konması, konmasıyla ilgili e, Türk Eğitim Derneği olarak da düşüncelerimiz şu.
Bakın Türkiye'de maalesef seçmeli dersler zorunlu seçmeli derstir. Yani sadece müfredatta onlarca seçmeli dersi hocası yokken, ki Osmanlıca'da aynı sorun karşımıza çıkacaktır. Hocası yokken, dahası okullarınızda büyük problemler varken, yakıt sorunlarınızı çözememişken, ki bunlar ayıp değildir. Çok fazla büyük bir genç nüfusa sahibiz. Sizin bir sürü seçmeli dersi sıralamanızın hiçbir anlamı yok. Çünkü bugün hepimiz biliyoruz ki bu bir realitedir. Okullarda hangi hoca varsa onlar zorunlu seçmeli ders haline dönüştürülüyor. Bundan çıkmak mecburiyetindeyiz. Çocukların farkındalıklarını yaratabilecek bir yapıda bu yaklaşımı ortaya koyup, ama ortaya koyacağımızın da karşında da bir öğretmeni olması gereğinden de uzak durmamamız gerekir.
Çok tartışılan, yine konuşulan bir başka öneri kabul edilenler arasında turizm meslek liselerindeki alkollü içki ve kokteyl hazırlaması dersinin de kaldırılması, bu da kabul edildi. Tabii aynı doğrultuda öğrencilerin alkollü içki servisi yapılan yerlerde staj yapmasının kaldırılması da yine e, kararlar arasında, tavsiye kararları arasında. E, Bunlara ne dersiniz? Oldu ki hayata geçti, öğrenciler meslekleri adına e, bir kayıp yaşar mı? Onlar için ne anlama gelir?
Bakın e, ülkemizi turizm cenneti yapmaya çalışıyoruz. Ve her sene hangi iktidar olursa olsun ne kadar turist geldiği ve bu turistin Türkiye ekonomisine katkısını sürekli olarak ortaya çıkarıyoruz ve bunları bir veri olarak da kamuoyuyla, kamuoyuyla paylaşılıyor. Demek ki bizim en büyük getirilerimizden biri ülkemiz coğrafyasında tarihimizin özelliklerini ve yaz turizminin getirdiği özellikleri de dünyayla paylaşmaktır. Bunun hem kültürel entegrasyonla e, alakalı getirisi vardır, hem de ülkemiz ekonomisi açısından çok önemli bir getirisi vardır. Siz neslinize güvenmek mecburiyetindesiniz. Neslinizi çerçevelerin içine sokarak, kendi koyduğunuz kurallara uyacakmış diyerek yirmi birinci yüzyılda ne sosyal yaşantıdan geri kılabilirsiniz, ne de sosyal medyadan geri kılabilirsiniz, ne de edinmesi gereken özelliklerden geri kılabilirsiniz. Eğer siz turizm meslek yüksekokulları açtıysanız ve bu okulların ana amacı turizme hizmet etmekse ve yurt dışından da turist bekliyorsanız, ki öyle olmak mecburiyetindedir, o zaman onların ihtiyaçlarına cevap verecek e, özelliklerle bunları e, donatmanız gerekir. Donatmamanız o çocuklarınıza güvenmemeniz demektir. İnsanların içkiden, sigaradan, yani zararlı diye adledebileceğimiz şeylerde aşırıya kaçabilmeyi önlemeyenin yolu sadece dayatmayla olmaz. Bu bir öğretidir. Bu bireysel bir öğretidir. Bu aileden de başlayan bir öğretidir. Ama siz mesleklerini yapamayacakları bir noktaya çocuklarınızı getirirseniz biz bunun doğru olmayacağını ve bunun da turizmimize, turizmimize sıkıntı yaratacağını düşünüyoruz. Evlatlarımıza güvenmemiz lazım. Onların ellerine içki alıp içki kokteyli hazırlamayı öğrenmesi demek onların alkolik olması manasına gelmez. Bu aslında öğrencilerimize ve evlatlarımıza karşı yaptığımız büyük bir haksızlık olur.
Peki yayının başında da biraz değindiniz ama şurada alınan kararların hayata geçme olasılığı nedir? Şimdi bundan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na sunulacak bu kararlar. Nasıl adımlar izleniyor?
Yani şunu açıkça olarak söyleyeyim, e, tabii ki bunlar bir tavsiye kararı ama demin verdiğim rakamlarda olduğu gibi, e, demin verdiğim rakamlarda olduğu gibi çok büyük bir kısmı e, bakanlık tarafından hayata geçirilmiyor. Ve hatta ve hatta yani bunların e, haber programı olduğu için çok detayına girmeyeceğim. Hatta ve hatta ciddi bir kısmında tam aksi yapılıyor. Şüphesiz ki şura önemlidir. Şurada e, fakat yapılması gereken şey uzlaşının sağlanabilmesidir. Toplumun tüm kesimlerinin temsil edilebilmesi, özellikle öğrencilerin de yoğun bir şekilde temsil edilebilmesi ve oradan çıkan kararlara göre e, bir eylem planı oluşturulması gerekir. Mesela bu şurada çıkan bazı şeyler vardır ki bunun bakanlığın bize göre bugün bile kabul etmesi mümkün değildir. Henüz taslak aşamasında olan ancak kısa bir zaman sonra yürürlüğe girmesi beklenen öğretmenlere rotasyonun kaldırılması önerisi. Öğretmenlere yıpranma payının verilmesi önerisi, yüksek lisans ve doktora yapmış öğretmenlere ücret artışı sağlanması önerisi gibi bunlar çok daha devam ediyor. Bunların sonuç itibariyle bakanlık tarafından bugün bile kabul edilmesinin mümkün olduğunu biz düşünmüyoruz. Çünkü bugüne kadar bakanlığın ortaya koyduğu politikalarla bu tamamen zıt bir temel teşkil ediyor. Şüphesiz ki şurada alınan kararlar dikkate alınmalıdır. Ama geçtiğimiz şuralara baktığımız zaman genelde şuraların e, farklı görüşlerin eşit oranlarda temsil edildiği değil, bakanlıklı, bakanlık ve mevcut siyasi iktidarın görüşlerinin daha yoğun bir şekilde temsil edildiği bir yapıda oluşturulduğunu düşünüyoruz. Aslında şuraların demokrasinin en güzel bir e, yapısıyla yansıtılması gerektiğini, özgür düşüncenin e, bakanlığa tavsiye olarak, altını çizerek söylüyorum, uygulanması zorunlu olan değil, bir tavsiye niteliğinde olarak e, ortaya konması gerektiği, bu fikirlerin bakanlık tarafından değerlendirilip ilgili paydaşlarla da bu değerlendirmenin yoğruşturulup bir uygulama planına dönüştürülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ama şunu sakın unutmayalım ki biz hep minör konularla uğraşıyoruz. Biz hep kişilerin kendi düşünce tarzlarının veya grupların kendi düşünce tarzlarıyla e, uğraşıyoruz. Aslında uğraşmamız gereken tek bir şey var. Önce eğitimdeki temel sorunlarımızı nasıl çözeceğimizle ilgili kararlar almak ve bu kararları uygulamaya koymaktır.
Peki Selçuk Pehlivanoğlu, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Tam da şura kararları ile ilgili şu sıralarda Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı konuşuyor. Hemen o noktaya dönelim.